Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Y K S iki bin yirmi üç, M S Ü iki bin yirmi üç için çok önemli bir video. En az içinde üç dört tane net var arkadaşlar. Deneyimlerimiz hiçbir zaman bizi haksız çıkarmadı. M S Ü iki bin yirmi üç sonrası hocam bu anlattığınız konu çıktı diye yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ve lütfen kanalımıza abone olun. Bundan sonra da Y K S iki bin yirmi üç Türkçe Edebiyat ve bütün analizler sizlerle olacak. Öncelikle yor eki yarınki sınavda çok önemli arkadaşlar. Yor var diye hepsine daralma var diyemeyiz. Taktiğimiz ne? Bakın şu sarı kısımları siliyoruz. Yoru siliyoruz. Öncesindeki harfi siliyoruz. Sarı kısımları o yüzden aldım. Ve amak emek getiriyoruz. Neye göre götürüyoruz, getiriyoruz? E varsa ince halini getiriyoruz. Sevemek oldu mu arkadaşlar? Emek getirdiğimde i yoru sildim. Yor ve öncesini sildim. Sevemek olmadı. Burada daralma yoktur. Sevmiyor derken bakın bu sarıyı dikkate alma. Sevmemek oldu. Daralma vardır. Bakıyor derken yine bakamak getirdim A olduğu için. Bakamak daralma yoktur. Diyor derken emek getirdim. Orada i var diye de, demek oldu ve dolayısıyla burada daralma vardır. Gözlüyor derken emek getirdim. Neden getirdiğimizi anladınız arkadaşlar. Ö var, ince var. İnce haline getiriyorum. Gözlemek oldu, daralma vardır. Bu soru önemlidir. Fiilimsi sorularında ortak kullanımlı eklere dikkat arkadaşlar. Anlatacağım masal çok güzel, sana masal anlatacağım. Kim? Ben anlatacağım. Fiilimsiler kip ve şahıs eki almaz. İşte buradaki çekimli fiildir. Arkadaşlar üstteki ise nedir? Sıfat fiildir. Buna dikkat edelim. Burası çekimli fiil dedik. Yaramaz çocuk yine yaptı. Nasıl çocuk? Yaramaz çocuk. Bakın isimden önce sıfat görevinde kullanıldı. Bu proje işimize yaramaz. O yaramaz. Bu geniş zamanın olumsuzu olarak kullanıldı arkadaşlar. Burada t, t, tu, tü taktiğini uygulayabiliriz. Çoğunlukla tutar arkadaşlar. Yaramazdı çocuk yine ne yaptı? Bu proje işimize yaramazdı. Olumlu olduysa buradaki fiilimsi değil geniş zaman ekidir ama diğeri fiilimsidir. İnanılır bir şey değil. Buna kim inanır? Buna kim inanırdı? O inanırdı. Bakın hem dı'yı getirdim anlamlı oldu hem çekim eki almış oldu arkadaşlar. Burada kip eki almış oldu ve kişi eki almış oldu ama inanılır bir şey değil. Geçen yıl çıkmıştı, dikkat. Nasıl bir şey? İnanılır bir şey isimden önce geldi ve artık sıfat fiil olarak kullanıldı. Gitmedik yer bırakmadı. Bugün o yere gitmedik. Yine dık dik duk dük tık dik tuk tük. Bunlar çok karıştırılıyor. Gitmedik yer nasıl yer? İsimden önce geldi. Sıfat fiil oldu artık arkadaşlar. Bir fiilimsi oldu ama bugün o yere gitmedik derken gitmek gitmemek oradaki di arkadaşlar geçmiş zaman ekimizdir ve şahıs eki almıştır. Dolayısıyla zaman ve şahıs eki almaz fiilimsiler. Burada çekimli fiil vardır. Yayımlanmış öykü nasıl öykü? Yayımlanmış öykü isimden önce geldi bir fiilimsidir ama yeni öyküleri yayımlanmıştı. Bakın t getirdik yine oldu. Yayımlanmıştı öyküleri ortaya çıktı. Olmadı. Yeni öyküleri yayımlanmıştı. Anlamlı oldu. Hem buradan sağlamasını yaptık hem de yeni öykülere yayımlanmış. O yayımlanmış. Buradaki mış eki geçmiş zaman ekidir. Fiilimsi olmaz. Anlaşılmaz yorum nasıl yorum? Yine fiilimsi oldu. Beni yıllar geçse de anlamazdı. Hem anlamlı oldu hem de o anlamaz. Şahıs eki aldı. Bu bir çekimli fiildir. Fiilimsi değildir. Lütfen dikkat.
Aynı özelliği isim fiil eklerinde de görebiliriz. Çok karıştırılıyor. Bunları özenle seçtim arkadaşlar. Bugün gelme, kim gelme, sen gelme. Bu bir çekimli fiildir. Fiilimsi olmaz. Çizme sanatı derken çizme sanatı bakın. E, burada bir şahıs eki yok. Herhangi bir kip eki yok. Dolayısıyla bu bir fiilimsi olur arkadaşlar. Evdeyken mutluydu. Kenikine dikkat çekmek istedim. İsme gelirse fiilimsi olmaz arkadaşlar. Evde, ev kökü isimdir. İsme geldi, fiilimsi olmaz ama gelirken fiile gelirse, gelirken beni ara, bu bir fiilimsi olur. Aynı zamanda ne zaman ara dediğimizde gelirken bir zaman anlamı kattığını görürüz. Bu bir fiilimsidir. Bugün oldukça mutluydu. Oldukça kelimesi önemli. Bugün oldukça mutluydu. Mutluluğun ne kadar olduğunu anlatırsa, eylem olmaktan çıkarsa bu bir fiilimsi olmaz. Seni yanımda oldukça, sen yanımda oldukça oldukça mutluyum. Sen yanımda oldukça mutluyum. Yani yerine bir eylem getirebiliyorsak, eylem anlamı devam ediyorsa, bulundukça anlamı var bakın. Bu bir fiilimsi olur. Zarf fiil eki olur arkadaşlar. Sözcük türlerinden yarın en az iki soru gelecektir. Bunların birisinin bu tür soru olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karıştırmanız üzerine nasıl geldin, nasıl geleceğini biliyor musun, nasıl bir ev aldın? Şimdi burada nasılların sözcük türü nedir, görevi nedir tarzında soru gelecektir. Nasıl geldin, fiili eğer biz niteliyorsa herhangi bir sözcük, buna ne diyorduk? Zarf diyorduk arkadaşlar. Nasıl ev derken evi bakın niteliyorsa, ismi niteliyorsa buna sıfat diyorduk. Nasıl geleceğini biliyor musun? Bu da karışıyor. Orada geleceğini derken bir fiilimsi var. Fiilimsiyi de niteliyorsa yine biz buna zarf diyeceğiz. Güzel yerler isimden önce geldi sıfat. Şiiri güzel okudu fiili niteledi zarf. Şiiri güzel okuduğunu düşünüyor. Okuduğunu fiilimsi, yine buradaki güzel sözcüğü zarf oldu. Yine tahminlerimde vardı arkadaşlar. Ee, özne veya nesne sıfat tamlamasından oluşmuştur, isim tamlamasından oluşmuştur ya da farklı bir sözcük türünden oluşmuştur. Bununla ilgili bir soru gelecektir. Evimizin bahçesi çiçeklerle doludur. Dolu olan kim? Evimizin bahçesi. Özneyi bulduk arkadaşlar. Hemen baktık. Evimizin bahçesi, bahçe isim, onun sahibi var. Kimin bahçesi? Evimizin bahçesi. İki isim yan yana. Bu bir isim tamlaması oluşturmuştur. Dolayısıyla özne isim tamlamasından oluşmuştur. Çalışkan insanlar her zaman kazanır. Kazanan kim? Çalışkan insanlar. Hemen baktık özneye. İnsan nasıl insan? Çalışkan. Önünde bir tane ön ad var. E, ismin niteliğini belirten bir sözcük var. Bu da sıfat tamlamasından oluştu. Çalışmak ibadettir. Burada bu örneği niye aldım? İbadet olan ne? Çalışmak öznedir. Bir fiilimsiden oluşabilir özne. Buna dikkat çekmek istedim. Eş dost ziyaretimize gelmişlerdi. Kim gelmişti? Eş dost. Bakın öznemiz eş dost. Bir ikilemeden oluşmuş olabilir. Ben size yarın geleceğim. Geleceğim kim? Gelecek olan kim? Böyle sorun arkadaşlar. Gelecek olan kim? Gelecek olan ne? Nesneyle karıştırmamak için ben zamirden de oluşabilir ama öncelikle isim tamlaması, sıfat tamlaması ve özne karışımı ya da nesne karışımı bir soru bekliyorum.
Karıştırılan ekler konusunda belirtme hal eki olan e, I, I, U, Ü ve iyelik eki I, I, U, Ü yine karşınıza gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Saati yere düşürdü. Saati çok güzel. Birinde sahiplik anlamı var bakın. Kimin saati? Onun saati. Bu bir iyelik ekidir değerli arkadaşlarım. Saati yere düşürdü derken ise ismin ismi belirtiyor. İsmin yönünü belirtiyor. Dolayısıyla bu bir belirtme hal ekidir. Yemeği görünce sevindim. Yine hal ekidir. Yemeği çok lezzetlidir onun. Onun yemeği zaten sonda var arkadaşlar. Bu bir iyelik ekidir. Bu telefonu daha önce kullanmadı. Bu telefonu kullanmadı. Yine burada belirtme hal ekimiz var. Telefonu bozulmuş olmalı. Onun telefonu yine e, burada bir iyelik eki söz konusu. Burada yüzde doksan dokuz uyacak yine bir taktiği özgürce e, Türkçe ve mantıkçı hoca taktiğini sizlerle ilk defa paylaşmak istiyorum. Bakın bu telefonunu derken sonuna bir tane nu getiriyoruz. Telefonunu bozulmuş. Bakın. Bu telefonunu daha önce kullanmadı. Anlamlı oluyorsa arkadaşlar bu ilk u'muz bizim hal ekidir. Ama telefonunu bozulmuş olmalı. Olmadı. Bu taktiği nereden geliştirdik? İki iyelik ekinin üst üste gelmemesi durumundan, aynı iyelik ekinin üst üste gelmemesi durumundan oluşturdum arkadaşlar. Bu taktiği de deneyebilirsiniz. Örneğin yemeği görünce sevindim. Yemeğini görünce sevindim. Bakın oldu. Dolayısıyla bu bir e, hal eki oldu arkadaşlar. Belirtme hal eki oldu ama yemeğini çok lezzetlidir onun. Olmuyor. Dolayısıyla buna dikkat çekmek istedim. Evet, kimi insanlar kimileri yine e, sıfat arkadaşlar zamir karışımı bir soru gelebilir. Özellikle belgisiz sıfat, belgisiz zamir, bunu tahminimde de söylemiştim. Kimi insanlar derken isimden önce geldi buradaki kimi sözcüğü sıfattır ama bakın sıfatlar çekim eki almaz ama zamirler alabilir arkadaşlar. Kimileri derken orada çekim eklerini zaten görüyoruz. Buradan da ayırt edebilirsiniz. E, buradaki sıfat oldu, buradaki e, zamir oldu. Belgesiz sıfat, belgesiz zamir. Bazı insanlar bakın isimden önce geldi belgesiz sıfat, bazıları belgesiz zamir. Başka insanlar belgesiz sıfat, başkaları belgesiz zamir. Bir adam belgesiz sıfattır arkadaşlar ama biri dersen belgesiz zamir olur. Bununla ilgili de bir soru gelecektir. Ünlü türemesi, ünsüz düşmesi yine en çok sorulan konudur. Hem Y K S iki bin yirmi üçte hem M S Ü iki bin yirmi üçte karşınıza gelecektir arkadaşlar. Bundan sonra da seri şekilde bunlarla ilgili videolarım gelecek. Lütfen abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Cık eki var diye e, hemen bir ses olayı var demeyin arkadaşlar. Önce köke bakın arkadaşlar. Dar acık derken kökümüz ne? Dardır. Ekimiz ne? Bizim ekimiz e, küçültme ekimiz cık, cık, cuk, cük. Bunlardır arkadaşlar. Daracık derken arada bir artışı gördük mü? Burada ünlü türemesi var. Azıcık derken kökümüz azıcık. Arada artışı gördük mü? Gördük. Gencecik derken kökümüz genç. Ekimizi ayırdık. Aradaki artışı gördük mü? Gördük. Minicik derken kökümüz ne? Ekleri zaten ayırdık. Minik. K'nin olmadığını gördük. Yani ünsüzün düştüğünü gördük. Burada ünsüz düşmesi var. Ufacık derken yine K'nin olmadığını gördük. Kökümüz ufak bir ünsüz düşmesinden bahsedebiliriz.
Evet, yazım yanlışlarından iki soru bekliyorum demiştim. Bunların birisi birleşik kelimeler, bitişik yazımlar, ayrı yazımlar olacak. Birisi de büyük harflerin kullanımı ile ilgili olacak diye tahminimi söylemiştim arkadaşlar. Bu arada e, noktalama işaretleriyle ilgili de virgüle mutlaka bakın arkadaşlar. Evet, T D K'ye virgül yazın. Orada görevlerine bakın. Virgül nerelere gelir, nerelere gelmez, bunu da söyleyeyim. Alaburun, bu tür yazımlarda neye dikkat ediyoruz? İkinci kelimeye bakıyoruz. Alaburun bir balıktır efendim. İkinci kelime veya her ikisi de anlamını kaybettiyse burada bitişik yazılır diyor kuralımız. Hafız Ali bir üzümdür ama Ali ile bir alakası yoktur. E, kas kanadı bir oyundur, kanatla alakası yoktur. Beşik örtüsü bir çatı biçimidir, e, örtüyle alakası yoktur. Kedi dili bir bisküvidir, dille alakası yoktur. Bunları bitişik yazdık. Genellikle e, hayvanların ve bitkilerin yazımından sizlere soru geliyor arkadaşlar. Örneğin arı kuşu, ipek böceği çıkmış bir soruydu. İpek böceği bir böcek midir efendim? İkinci kelimeye baktık. Böcektir, gerçekten bir böcektir ve bu yüzden ayrı yazdık. Soya fasulyesi bir fasulyedir, bu yüzden ayrı yazdık. Can eriği e, canımız da çekti ama bir eriktir ve ayrı yazılır. Burada tabii bunlarla ilgili ayrı kurallarımız var. Buna da dikkat etmek lazım. Önünde renk varsa alabalık, karabalık gibi bunları bitişik yazıyoruz ama bunun dışındakiler ikinci kelimeye bakıyoruz. Anlam bozulmuş mu, bozulmamış mı ya da her ikisinde anlam bozulmuş mu, bozulmamış mı? Buna bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Sınavınızda başarılar diliyorum. Sınav çıkışı Mantıkçı Hoca yine burada olacak. Soruların çözümlemeleri, doğru cevaplar sizlerle olacak. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.